Özlemle Rafine Mutfak. Hazırlayan ve sunan Özlem Al.
Bahar aylarında kalp şeklinde sarı ve beyaz renklerde açan ıhlamur ağaçları bu haftaki temamız. Ihlamur ağaçları beş veya on santimetreye kadar büyüyen, tatlı bir aroması olan, kadifemsi rengiyle bizi büyüleyen ağaçlardır. Kabuğu gri olmakla beraber yumuşak ve liflidir. Ihlamur ağacının çiçekleri bahar aylarında açar ve bu mevsimde kurutulduktan sonra toplanır, daha sonra çeşitli hastalıklar için kullanılır. Ihlamur çiçeklerinin yapısında yer alan yağ sayesinde çiçeklerinde aromatik bir tat bulunur. Güneş alan yerlerde yetiştirilen ıhlamur ağacı ılıman iklimi sever. Yeteri kadar sulandığı ve uygun bir şekilde gübreleme yapıldığı zaman beş ile on yıl arasında çiçek açmaya başlar. Yavaş büyüdüğü için sabır gerektiren bir süreci vardır. Ihlamur ağaçları Avrupa'nın kuzey ılıman bölgelerinde Tiliaceae familyasına aittir. Ihlamurun küçük yapraklı olanlarına Tilia cordata, büyük yapraklı olanlarına yaz ıhlamuru yani Tilia platyphyllos denir. Ihlamurdan yapılan bitki çayları çiçeklerinden, kabuklarından ve yapraklarından yapılır. Bir ıhlamur ağacı bin yıl yaşayabilir, uzun ömürlü bir ağaçtır. Ihlamur soğuk algınlığı ve enfeksiyonlar için terlemeyi teşvik etmek ve öksürüğü gidermek için özellikle tıbbi alanda kullanılır. Tilia cordata yani küçük yapraklı ıhlamurlar kalp çarpıntılarına da çok iyi gelir. Yüksek tansiyon için birebirdir. Şimdi ıhlamurun sağlık yönünden olumlu faydalarına bakalım. Ihlamurun en önemli etkilerinden biri stresi azaltmasıdır, kaygı gidericidir. Ihlamur çiçeği çayı kronik hastalıkları engelleyebilir. Nasıl birçok bitkisel tedavide olduğu gibi ıhlamurun içinde antioksidan vardır ve bu onun en iyi özelliğidir. Kuersetin ve kemferol gibi antioksidan bileşikler serbest radikal temizleyiciler olarak işlev görür. Böylece vücut sistemimizdeki hücresel solunum zararlı yan ürünlerini elimine eder ve kronik hastalıkları engelleyerek genel olarak sağlığımıza katkıda bulunur. Ihlamur çayı kan basıncını düşürerek kalp sağlığımızı da korur. Arterlerdeki ve kan damarlarındaki iltihaplanmayı önleyebilir ve damar sertliğine, kan pıhtısı atmasına karşı koruyucu bir çaydır. Ihlamur öksürüğün çeşitli sebepleri vardır.
Öksürüğün soğuk algınlığı nedeniyle oluşan kısmına iyi gelir. Bir başka önemli daha özelliği vardır. Hiçbir hastalık olmadığında bile ıhlamur içtiğimizde kan dolaşımımız hızlanır ve vücudumuz sıcak kalır. Böylece olabilecek hastalıklara karşı da önlem almış oluruz. Ihlamur çayı yapısı itibariyle antispazmatiktir. Yani mide hastalıklarına karşı yine koruyucu bir özelliği vardır. Bağırsaktaki iltihaplanmayı da azaltabilir. Evet, ıhlamur çayı hastalıklara karşı savaşmakta etkili bir rol oynuyor dedik. Gerçekten en çok Türkler kullanır ama diğer kültürlerde de yaygındır. Bu kültürleri açıklamadan önce ıhlamurun bir tane daha benim çok sevdiğim bir etkiye geçelim. Ee, ıhlamur cilt sağlığına çok iyi gelir. Gözaltı torbalarına karşı birebirdir. Mesela e, yorgunsunuz ve e, bir gece önce çok geç yattınız, ertesi günü erkenden işe gitmeniz gerekiyor ya da bir randevunuz var. E, ne yapacaksınız? Ihlamur çayını gözaltlarına şöyle bekleteceksiniz bir süre, on on beş dakika mümkünse. Göz altlarınızda hiçbir morluğun kalmadığını ve bütün yorgunlukların giderildiğini göreceksiniz. Göz altları için çok etkilidir. Cilt için ıhlamurun yapraklarına ihtiyacınız var. Çiçekten çok yaprakları. Ihlamurun yapraklarını kaynattıktan sonra içinde bulunan antioksidan etken sizi doğal olarak cildinizi, yaşlanmanızı engeller. Bir pamuk yardımıyla ıhlamur çayını cildinize sürebilirsiniz. Gerçekten yirmi bir gün kullandıktan sonra etkili olduğunu göreceksiniz. Topikal olarak aynı zamanda selülitlere karşı da kadınlar için etkili olabilir. Selülit bölgenize ıhlamur çayını sürdüğünüzde yirmi bir gün sonra etkisini göreceksiniz. Hiçbir bitki çayı zayıflamaya yardımcı olmaz tek başına. Ee, ıhlamur çok etkili çaylardan biridir. Ödem ve şişkinliğe karşı ıhlamur tarçın kabuğuyla gerçekten e, çok işe yarar. Ihlamurun edebi yansımalarından biraz bahsetmek istiyorum. Ee, benim çok sevdiğim yerlerden biri olan İstanbul'da bulunan Ihlamur Kasrı Abdülmecit döneminde yapılmıştır. Bilenler bilir, Beşiktaş'ta Nişantaşı'ndaki Vali Konağı Caddesi arasında bulunan tarihi kasırdır. Kesme taştan yapılmış olan bir yapı ve dikdörtgen bir plana sahip. Ihlamur Kasrı'nın tam yanında Maiyet Köşkü var, çok yakın. O daha sade bir yapıya sahip. Ihlamur Kasrı biraz daha görkemli ve cazibeli. Bu köşklere biz Köşkler Müzesi adını veriyoruz. Cumhuriyet döneminde Köşkler Müzesi olarak yer değiştirmiştir. Bu iki yapıda yirmi dört bin yedi yüz yirmi dört metrekare Ağaçların içerisinde yer alan bir yapı. Osmanlı sanatında on dokuzuncu yüzyılda daha Avrupa'yı tarz benimsenmiştir. Bu yapı ilginç ve hareketli kabartmalarıyla çarpıcı bir mimarlığa yıllardır ev sahipliği yapmaktadır. Ihlamur ağaçları birçok yazara feyz vermiştir, ilham kaynağı olmuştur. Ee, biraz son dönem edebiyatından başlamak istiyorum. Ee, sizlere birkaç referans vereceğim. Ee, mesela Pınar Kür'ün romanı var. Benim Deli Ağacım Bir Ihlamur diyor romanında. Pınar Kür son dönemin başarılı tiyatro yazarlarından ve roman yazarlarından, aynı zamanda bir akademisyen, yani meslektaşım. Pınar Kür, dağınık anlık izlenimlerin kolay şiirselliğine kendini kaptırmayan bir kurgu ustasıdır. Bu öyküleri okuduğunuzda yalnız kişilerin aşklarına, acılarına, yaşamlarına tanık olmayacaksınız. Aynı zamanda iyi edebiyat alanına giren bir yazarlık çabasına tanık olacaksınız. Bir de çok kıymetli bir yazarımız daha vardı. Üç yıl önce hayata gözlerini yumdu. Bahattin Karakoç. Bahattin Karakoç, ben de çok severdim. Türk edebiyatının e, Dede Korkut'u diye anılırdı. Beyaz Kartalı diye anılırdı. Bahattin Karakoç'un bekleneni, özlemi bu kadar güzel, bu kadar incelikli ve narin anlattığı anlatımı, mısralarını sizinle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Ruhu şad olsun. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman, dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü. Kar yağmış dağlara, bozulmamış ütüsü. Rahvan atlar gibi ırgalanan gökyüzü, gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Ay şafağa yakın bir mum gibi erimeden, dağlar çivilendikleri yerde çürümeden, bebekler hayta hayta yürümeden, geleceğim diyorum, geleceğim sana. Ne olur kesin bir takvim sorma bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Beklesen de olur, beklemesen de. Ben bir gök kuruşum sırmalı kesende. Gecesi uzun süren karlar, buzlar ülkesinde hangi ses yürekten çağırır seni bana? Geleceğim diyorum takvim sorma. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi. Sen bir zümrütü ankaydın, elim tüylerine değdi. Sevda duvarını aştım, sendeki bu tılsım neydi? Başka bir gezegende de olsan dönüşüm hep sana. Kesin bir gün belirtemem, ne olur takvim verme bana.
Takvim sorma bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Çok güzel bir şiir, çok seviyorum. Kah Pınar Kür'den, kah Bahattin Karakoç'tan bahsederken Büyük Usta Nazım Hikmet'i de unutmamak lazım. Nazım Hikmet Ran'ın mısrası, kimse bilmez donmuş ıhlamur dallarında üşüttüm özlemimi, ısıtacak nice sen varken içimde, sensizlik baştan aşağı densizlik demiş Nazım Hikmet. Yine günümüzün edebiyatçılarından Cemil Sarıkaya var ve Cemil Sarıkaya da yine çok başarılı bir şairdir. Ihlamur'a atıf yaptığı Ihlamur'un Gözyaşları adlı eseri dikkat çekicidir. Sait Faik Abasıyanık'tan da bahsetmeden geçmeyelim. Onun da Ihlamur'u elbette referans aldığı bir eseri var. Ee, eseri şu an hatırlayamıyorum ama e, çok güzel bir cümlesi vardır. Sade bir cümlesi vardır. Kalksam da ıhlamur kaynatıp içsem ve kendime gelsem der. Ee, ıhlamur her derde devadır diyoruz. Türk Edebiyatı'nın izlerini konuştuk, paylaştık. Birazcık da atasözlerinden size bahsetmek istiyorum. Ihlamurla ilgili bir tane atasözümüz var. Onu da ben çok benimsemiyorum ama yine sizinle paylaşmak istiyorum. Bazı atasözlerini biraz e, cinsiyetçi de bulabiliriz. Ihlamurdan odun olmaz, beslemeden kadın olmaz e, diye bir atasözümüz vardır. Bu atasözünün anlamı yaşam içinde her konu birbirine uygun olursa başarı olur. Deme kız yaşadığı ortam gereği ev kadınlığı yapabilecek donanıma ve bilgiye sahip değildir diye bir atasözümüz var. Ihlamur ağaçlarının İngiliz edebiyatında yeri yok aslında. Çok önemli yeri yok. Şöyle, mitolojide ıhlamur ağaçları aşkı ve özellikle de arkadaşlığı temsil ediyor. Fakat günümüzdeki topluluklarda ben özellikle Avrupa'da e, ıhlamur ağaçlarının aynı bizim gibi çiçeklerinden çayının e, yapıp da soğuk algınlığı, gribal enfeksiyonlar için ya da dinginleştirmek için kullanıldığını çok iyi biliyorum. E, Amerika'da e, sadece Latin Amerika ıhlamur ağaçlarından çiçeklerde kaynatıp da e, uyku kaygı giderici olarak e, uykunun kalitesini arttırmak için kullanıyor. Ama ben Amerika'da e, kesinlikle ağaç, e, ıhlamur ağaçları olmasına rağmen ıhlamur ağaçlarından e, çay yapıldığını herhangi bir Amerikalı ailede görmedim. Yani Amerikalı birine siz linden tree dediğiniz zaman, ya bir bana ıhlamur ağacını gösterin dediğiniz zaman kokusunu almasına rağmen gösteremez, seçemez.
E, Linden tree genel olarak lime tree olarak bilinir. Hazelwood tree olarak ya da basswood olarak, yani eş anlamları bunlardır. The main street was planted with three lines of linden, oaks and chestnut trees. Bu cümle şu anlama gelir. Ana caddede üç dizi ıhlamur ağacı, meşe ağacı ve kestane ağacı bir arada bulunuyordu anlamına gelir. Evet, Alman edebiyatında ıhlamurların önemli bir yeri var. Ee, şimdi oradan e, okumak istiyorum. Unter der Linden, Orta Çağ Alman lirik şair Walter von der Vogelweide tarafından yazılmış ünlü bir şiirdir. Alman edebiyatında Vogelweide Goethe'den sonra gelen en iyi şairlerden birisidir. E, Vogelweide'nin bu şiiri de çok ünlüdür. Şimdi küçük bir kuple hem Almancasını hem İngilizcesini okuyacağım. Böylece de biraz daha geniş kitlelere ulaşmış olacak. Evet, Unter der Linden. Unter der Linden an der Heide, da unser zweite Beete was. Da möget im Winden schöne Weide, gebrochen, Blumen und der Gras. Vor dem Vater in einem Tal, Tanderer schöne sang die Nachtigall. Under the linden tree, on the heather, where we shared a bed, there you might find lovely together, broken flowers and the grass, near a forest and a well, Tandaraya beautifully sang the nightingale. Evet, biraz e, eski bir Almanca ve İngilizce ile yazılmış bir şiir bu ve bu şiirde bahsetmek istediği şey de sevdiği insanla sadece bir gece geçirebiliyor ve bir gece geçirdikten sonra da hayal kırıklığını ve bekleyişini ifade etmeye çalışıyor. Çünkü ona kavuşamamış. E, bu şiir e, altı yedi mısralık bir şiir. E, isteyenler okuyabilirler. Enteresan bir şiir. E, en azından e, bu yazarın bu şiirinden de haberdar olmak, bu şairin bu şiirinden de haberdar olmak lazım. Çünkü gerçekten Goethe'den sonra en iz bırakan e, şairlerden birisidir. Benim yine okuma listemde yer alacak, kısa bir süre sonra yer alacak kitaplarımdan bir tanesi de The Linden Tree, Cesar Aira'nın yazdığı, iki bin on beşte yazdığı bir kitap. Cesar Aira e, Arjantin'de e, çok ünlü bir yazardır. Bu Linden Tree'de de yine e, çocukluk anılarından bahseder. E, enteresan bir çocukluğu vardır. Annesi Avrupalıdır ve Arjantinliler çok fazla e, Avrupa kökenli oldukları için evlilik yapmazlar e, genelde. Çok fazla başka milletlerle, özellikle siyahi ırkla evlilik yapmazlar ama ta zamanında e, siyahi bir Beyi sevmiş, aşık olmuş ve çocuğu olmuş. Sezar Arya da e, babasından sevgiyle bahseder. Bu kitapta e, siyahi babasının ona sürekli ıhlamur ağaçlarından çiçekler topladığını ve çocuğu uyusun diye e, akşam yatmadan önce ona ıhlamur çiçeklerinden e, çok güzel e, mis kokulu çaylar yaptığını, onunla sohbet ettiğinden bahseder. Ihlamur ağaçlarının altında olan kitap babasına ithaf edilmiş bir kitaptır. Sezar Ayra'nın kitabıdır. Yine e, okunacak, e, bizi böyle çocukluk anılarımıza güzel düşleri götürebilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum ben. E, son olarak e, sunumumu bitirmeden önce yine çok çarpıcı bir kitaptan başlayacağım. Bu kitabı ben yeni başladım. Amazon Kindle'dan indirdim. Siz de bunu dijital olarak indirebilirsiniz. Kitap Under the Trees, Under the Linden Trees e, ve kitabın e, yazarı Thomas Schaar. Thomas Schaar Alman yazar. Kendisi bin dokuz yüz elli beş doğumlu ve o dönem e, biliyorsunuz e, Doğu Almanya, Batı Almanya dönemi vardı. Doğu Almanya'daki siyasi liderleri eleştirdiği kitap kendisinin otobiyografisinden birebir başından geçenleri anlatıyor ve benim için çok ilginç çünkü hep merak etmişimdir. Doğu Almanya ve Batı Almanya'da e, o dönemde yaşayan e, kişilerin bir başka e, bakış açısıyla bakmak. E, Thomas Schaar e, gay bir e, yazar ve o dönemdeki e, okula gittiğindeki baskılardan bahsediyor. Okula gittiğinde e, gördüğü e, cinsel istismardan e, ve gördüğü haksızlıklardan ve siyasi iktidarların onun üzerinde kurduğu baskıdan e, bahseden çok ilginç bir kitap.
Ihlamurla nefis bir tarifim var. Unutulan bir lezzet. Osmanlı mutfağından yine gidiyoruz. Saray mutfağından ıhlamur aromalı harika bir irmik helvası yapacağım. Çok lezzetli olacak. Ihlamur aromalı irmik helvası için malzemeleri sayıyorum. Bir paket çam fıstığımız var. Olmazsa olmaz. İsterseniz ceviz tabii kullanabilirsiniz ama çam fıstığının yeri ayrıdır. iki çorba kaşığı tereyağım var. Birazcık zeytinyağı koyacağım. Çam fıstığı kavururken e, önemlidir zeytinyağı koymak. Bir çay bardağı sadece Hindistan cevizi şekeri kullanıyorum. Bir su bardağı şekerine kesinlikle ihtiyacımız yok. Aynı zamanda bal da olabilir. üç kaşık bal da bu vereceğim ölçü için e, yerini tutabilir. Çok da güzel olur. Bal da çok e, güzel bir alternatif olabilir. Bir su bardağı tarçın kabuğuyla demlediğim ıhlamurum var. Bir su bardağı sütüm var. iki yüz mililitreye tekabül ediyor. Yine bir su bardağı irmiğim var. dört beş kişilik irmik helvası bu tariften rahatlıkla çıkar. Daha sonra kalıplarla ikram edebilirsiniz. Dondurmayla ikram edebilirsiniz. Çok sevdiğiniz, en sevdiğiniz dekorla, çilekli, dondurmalı, istediğiniz şekilde hayal gücünüze göre süsleyebilirsiniz. Basit, Ve Türk mutfağının en vazgeçilmez lezzetlerinden birine hemen başlıyoruz. İrmik helvası yaparken yapacağımız ilk aşama iki tenceremiz olması. Bir tenceremizde fıstık ve irmikleri kavururken diğer tenceremizle sütü ve şekeri eritmemiz gerekecek. Sütü tenceremize ekliyoruz. Isındıktan sonra şeker ekleyeceğiz. Şekerin eridiğinden emin olduktan sonra tarçınlı ıhlamurumuzu sütümüze ekleyeceğiz. Bir yandan da şu an henüz başlamıyorum ama süt ve şeker kombin olduktan sonra tereyağda irmiklerimi kavurmaya başlayacağım. Şimdi biraz bekliyorum. Çünkü ikisinin de eşit bir zamanda pişmesini istiyorum. Hızlı olacağız. Ee, ne zaman orta ateşi, ne zaman kısık ateşi kullanmamız gerektiğini söyleyeceğim. Çünkü irmik helvasında az malzeme vardır ama yine de bir ustalık, bir el hamaratlığı gerektirir. Hemen Hindistan cevizi şekerimizi ekliyoruz. Dediğim gibi bal da kullanabilirsiniz. üç çorba kaşığı ya da dört çorba kaşığı yeterli olacaktır. Ben biraz dondurmayla ikram etmek istediğim için çok fazla şeker kullanmıyorum. Biraz Hindistan cevizi şekerinden dolayı rengi biraz açık kahverengi oldu. Hafifle orta arasında. Herkesin ocağı farklı tabii ki. iki çorba kaşığı tereyağımı hemen tenceremize ekledik. Tereyağı biraz eridikten sonra fıstıklarımı kullanacağım. Aslında fıstıklar için başka bir yöntem daha var. Fıstıkları ayrı bir yerde kavurup daha sonra helvaların üzerine de servis edebilirsiniz. Ama ben bunu kullanmıyorum. Bu pratik bir yöntem. Ee, aynı anda fıstık ve irmik de gayet güzel kavrulabilir. Ceviz birazcık daha çabuk da yanabiliyor. Eğer fıstığınız yoksa elinizde ceviz kullanacaksınız. Cevizleri önceden kavurup, hatta badem bile olabilir. Bademleri ılık suda beklettikten sonra soyup badem de kavurup. Bu arada çam fıstığı gerçekten çok pahalı. Ülkemizde çıkıyor ama çok çok pahalı. Artık ithal edildiği için herhalde. Çok az zeytinyağı koyacağım. Yani böyle damla kadar başlıyoruz. Bu arada sütlü şekerimiz de, şekerler erimiş görünüyor. Şeker eridikten sonra ıhlamurumuzu ekleyebiliriz buraya da. Ama e, biraz zamanı var. Bunu ateş düşük ateşe aldım. Şekerim eridiği için ıhlamurumu ekliyorum. Ihlamur çiçeğini de içine ekleyebilirsiniz ama süzgeçten alacaksınız falan. Birazcık daha zahmetli. Bir de ben tarçın kabuklarıyla kullandığım için, tarçınlı sevdiğim için ıhlamuru gerçekten çok daha şifalı oluyor. E, o yüzden çayını yapmayı tercih ettim önce. Önce çayını yaptım, sonra ekledim. Şu an rengi döndü ve irmiklerimizi ekliyoruz. Bu çok önemli. İrmikler yanmayacak, topak topak olmayacak. Sürekli karıştıracağız. Öbür tarafta sütümüz ve ıhlamurumuzun kısık ateşte bekleteceğiz. Birazcık daha kavrulmasını bekliyoruz. Bu esnada kapak kapak. Bu irmiğin en önemli püf noktası, bu irmiği mutlaka dinlendirmemiz lazım. Hemen sıcağı sıcağına yapıp da sunmak olmaz. Bu çok önemli. Sütümüzü ekledikten sonra yarım saat kapatıp dinlendirirseniz, ne kadar dinlendirirseniz o kadar lezzetli olur. Kokusu çıktığından emin oluyoruz. Rengi dönmüştür. Şu an müdahaleye hazırız. Hızlıca yapacağız bu işlemi.
Kabarcıklar çok çıkmasın. Hemen, evet, bir tane daha kaşığım kaldı. Ondan sonra kapağını kapatacağız. Bakın kıvam böyle oldu. Şimdi kısık ateşe alıyoruz. Bu çok önemli. Kısık ateşte sütü çekecek. Ocağı kapatıyoruz ve bir kağıt havlu aracılığıyla nem almaması lazım kapaktan. Yarım saat, hatta en az on beş yirmi dakika, zamanınız yoksa dinlendirmeye bırakın. Evet, bir yandan dondurmamız var. Çileklerimi ve şöyle güzel frambuazlarımı ve fıstığımı da ayarladım. Ortada bir kere dondurma olması muhteşem oluyor. Genelde kaymaklı dondurma yakışıyor. Üzerine tarçın, fıstık.
Evet efendim, bu hafta çok basit ama çok şık bir tarifle ve ıhlamur çiçeklerinin kokularıyla sizi baş başa bıraktım. Afiyet olsun. Şimdiden ellerinize sağlık.
Özlem Al'ın hazırlayıp sunduğu Özlemle Rafine Mutfak programını dinlediniz.